Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Bugün duyurular bitmiyor. Yine Steam'den size küçük bir duyurum olacak arkadaşlar. Prison Architect'i biliyorsunuz. Şurada görüyorsunuz şu anda. Prison Architect daha önce Epic Games bizlere e, ücretsiz olarak vermişti. Ücretsiz hafta sonu etkinliğinde şu anda Steam üzerinde. Yani üç gün boyunca oynama imkanımız olacak. Daha önce Epic Games ücretsiz verdiğinde komple sınırsız olarak, süresiz olarak vermişti. Alkım da şu anda yukarıya linkini koyuyorum. Çekmişti, seri haline çekmişti. Bir hapishane kurma oyunu arkadaşlar. Alkım videosundan oyunun nasıl olduğunu merak ediyorsanız veya nasıl oynandığını bir rehber olarak, hani e, rehber videosu olarak düşünerek izleyebilirsiniz. Çünkü e, fena bir oyun değil, keyifli bir oyun, strateji severler için eğlenceli olabilecek bir oyun. O linkten e, Alkım videosunu izleyebilirsiniz. Ben şimdi oyunu oynamayacağım çünkü sadece size duyuru yapmak istiyorum hızlıca yetiştirebilmek adına. E, şimdi Prison Architect şöyle Steam üzerinde ana sayfada gördünüz zaten. Bulamazsanız aratabilirsiniz şuradan. Steam üzerinde uygulamada bakın giriyorsunuz oyuna. Girdikten sonra Prison Architect oynayın üç gün boyunca bir Şubat Pazartesi günü saat dokuza kadar yirmi bir sıfır sıfıra kadar oynama imkanımız var. Ama bir Şubat'tan sonra bunu reklam gibi düşünebilirsiniz. Kapanıyor ve oynayamıyoruz. Bizleri sadece oyunu tanıtmak, oyunu oynatmak gibi bir reklam olarak algılayabilirsiniz bunu. Ee, bir bağımlısı olursanız Prison Architect'in çok hoşunuza giderse, e, bırakamazsanız oynamaktan, ondan sonra da şu anda indirimde yüzde yetmiş beş indirimle on iki buçuk T L'ye Prison Architect'i satın alabiliyorsunuz. Daha da çok sevdiniz, hastası oldunuz, kesinlikle bağımlısıyım diyorsunuz, bırakamıyorsunuz Prison Architect'i. O zaman D L C paketleri sizler için burada tamamı yirmi dokuz elli altıya tek tek de almak isterseniz burada alabiliyorsunuz arkadaşlar. Prison Architect nasıl bir oyun? Şöyle bir videosuna bakalım isterseniz. Ben bunu açayım sizlere. Şunu birlikte izleyelim. Ne dersiniz? Dediğim gibi hapishane kurma oyunu, e, sadece üç gün boyunca oynayabileceğiz. Buradan eğer daha önce almadıysanız, buradan aldıysanız üç gün sonrasında da kapanacak erişime ve satın almak durumunda kalacağız. Ama üç günde fena değil, hafta sonu boyunca cuma, cumartesi, pazar üç gün boyunca, hatta pazartesi günü saat dokuza kadar da oynayabiliyoruz. Yemekhane, böyle yemekhane kuruyoruz. E, altyapılarımızı kuruyoruz. İşte tesisatlarımız, su tesisatları, e, ne bileyim ben, elektrik tesisatları, hepsini kuruyoruz. Müziği kapadım çünkü telif olmasın, müzik çaldı arkada. O sebeple kapadım arkadaşlar. E, keyifli bir oyundur Prison Architect. Alkım'ın videosunu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. E, ben de ondan seyretmiştim. Ben biliyorsunuz strateji oyunları çok oynamıyorum arkadaşlar. Ama Alkım çok severek oynuyor ve onun videolarından ben de izlemekten keyif alıyorum. Görüyorum nasıl oyunlar olduklarını. Bu şekilde bir oyun. E, bu da böyle bir video oldu. Sizlere duyurmak istedim bunu da arkadaşlar. Bugün duyurular günü oldu aslında. Bir de The Medium'a başladık biliyorsunuz. The Medium serimiz de yeni başladı. E, o da ilginizi çekiyor. Merak ediyorum. Göreceğiz. Başka bir duyurum yok şimdilik. Eğer yeni bir duyuru olursa yine e, hemen videosunu çekip sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Biz Bomada T V'de Epic Games'in bütün ücretsiz oyunlarını ve diğer işte Steam'in, Microsoft'un diğer platformlarında, e, Ubisoft'un ücretsiz oyunlarını denk geldikçe, haberimiz oldukça sizlere çekip yetiştirmeye çalışıyoruz. Hemen video olarak paylaşmaya çalışıyoruz. Bu videoları beğeniyorsanız lütfen like atmayı, aşağıya yorumlarında, yorumlarda yazmayı ve bu taraftaki butondan da kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Ki kaçırmayın sizler de. Bakın mesela sadece üç gün boyunca Bildirimi aktifleştirmezseniz ve bu videoyu üç gün sonra görmüş olursanız kaçırmış olacaksınız. O yüzden bildirimler önemli. Onu zil butonuna tıklayarak tümü yapmayı lütfen ihmal etmeyelim diyorum. Ve sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.